8'de Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz fizyoterapist Vedat Ülker. Hocam hoş geldiniz.
Hoş gördüm. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Sizi sormalı.
Teşekkür ederim, biz de iyiyiz. Bugün karpal tünel sendromu konuşacağız.
Evet.
Öncelikle ne olduğunu bir izleyicilerimize anlatalım, sonra devam edelim.
Tabii ki. Karpal tünel, el bileğimizde median sinir denilen bir sinirin sıkışması sonucu oluşan rahatsızlıklar. Bu sıkışma sonucu elimizin baş parmağında, işaret parmağında, orta parmağında ve yüzük parmağının yarısında, yani bu 3,5 parmakta ağrılar, uyuşmalar, güç kayıpları ile karakterize bir rahatsızlık toplumda oldukça sık görülüyor. El ile yapılan işlerin çoğu bu parmaklarla yapıldığı için günlük yaşam kalitesini oldukça etkiliyor. Bu açıdan çok önemli bir rahatsızlık.
Hocam karpal tünelin belirtileri nelerdir?
Evet, tanımda da yaptık zaten. Elimizin ilk 3,5 parmağında uyuşma, karıncalanma, elektriklenme, güç kayıpları, ileri vakalarda el kaslarının incelmesi gibi sıkıntılar oluşuyor. Karpal tünel sendromu hastalarında özellikle gece uykudan uyandıran ağrılar oluşur. Hasta oldukça sık oluşur bu. Neredeyse her gün kalkar ve elini sallama ihtiyacı hisseder. Bu şekilde rahatlar ve tekrar uykuya dalabilir. Sıkıntı ilerledikçe güç kaybı da oluşabilir. Hastalar çaydanlık tutamaz. Daha ileri vakalarda bardak bile tutamaz. Daha ileri vakalarda hasta çayını karıştırırken bile sıkıntı yaşayabilir. Bulaşık yıkarken sorun yaşayabilir, yazı yazarken sorun yaşayabilir, klavye kullanırken sorun yaşayabilir. Daha doğrusu el ile yapılan tüm hareketlerde problem oluşabilir. Uyuşmalar yaşar, karıncalanma yaşar, elektriklenme, güç kayıpları. Dediğim gibi daha ileri vakalarda el kaslarında incelmeler oluşur ve günlük yaşam aktivitelerinde el ile yapılan yazı yazma, mouse kullanma, mesleğine göre değişir, marangozsa işleri aksar. Çoğunlukla ev kadınları da ev işlerini yapmakta zorlanır, ütü yapamaz, bulaşık yıkamakta oldukça zorlanır, temizlik yaparken oldukça zorlanır. Her meslek grubunda görülebilir. Hangi işi yapıyorsa eliyle o işlerde aksama, sıkıntılar oluşur.
Aslında sebeplerine biraz değinmiş oldunuz.
Evet,
Yani bu sonuçta yapılan işe veya mesleki aktiviteye bağlı olarak ortaya çıkabilir diyebilir miyiz bunun için?
kesinlikle öyle. Herkes de ortaya çıkabilir. Ev hanımlarında görülüyor. Hatta en fazla hastalar ev hanımları. Özellikle bu temizlik hastası ev hanımları olur. Sürekli bir yerleri siler, işte bir şeyleri bez sıkar, vileda sıkar.
Bilek hareketi yani değil mi hocam?
Tabii el bileğini zorlayan tekrarlayıcı hareketlerle bu sıkıntılar çok fazla görülür.
Hı hı.
İşte yemek çok fazla karıştırıyor, ütü çok fazla yapıyor, çok fazla temizlik yapıyor.
Cam silmek, her şey.
Cam silmek, el bileğini çok fazla kullanan ev hanımlarında bu rahatsızlık oldukça sık ortaya çıkıyor.
<chuckles> Hı hı.
Meslek gruplarına bakacak olursak kasaplarda çıkar, berberlerde çıkar, marangozlarda çıkar, tesisatçılarda ortaya çıkabilir. Masa başı çalışan kişilerde de ortaya çıkar. Eli sürekli şöyle klavye, Mouse kullanan kişilerde de ortaya çıkar.
Evet.
Dediğim gibi toplumun çok büyük bir kısmını ilgilendiriyor. O yüzden çok önemli bir rahatsızlık.
Hocam peki tedavisi nasıldır? Yani ve fizyoterapistin rolü nedir karpal tünel tedavisinde?
Öncelikle hastanın teşhis alması gerekir. Hekime gidecek, teşhisini alacak.
Hı hı.
Hasta doktora gidiyor, benim ellerimde uyuşma var, şu parmaklarımda ağrı oluşuyor, gece beni uyandırıyor, işlerimi yapamaz duruma geldim.
Hı hı.
Eskiden şunları çok rahat yapabiliyordum, kaldırabiliyordum, elimi çok rahat kullanabiliyordum, artık ütü yapamıyorum, bulaşık yıkayamıyorum veya klavye kullanmakta zorlanıyorum gibi hikayesini anlatıyor. Hekim orada gerekli görürse EMG denilen bir tetkike gönderiyor. Genellikle kesin teşhis onunla konulabiliyor ama hekim sadece hikayeyle de farklı tetkiklerde de teşhis koyabilir.
Evet. Hı hı.
Bu aşama çok önemli. Teşhis konulduktan sonra vakaların çok büyük bir kısmı genelde fizyoterapiyle düzeldiği için hekim hastayı fizyoterapiste gönderiyor.
Evet.
Teşhisi gönderiyor, fizyoterapiste gönderiyor ve bu hastada karpal tünel sendromu var. Bunun tedavisini yapalım.
Hı hı.
Bize geldiğimiz zaman manuel terapi ve klinik egzersizleri kullanıyoruz. Manuel terapi el tedavisi demek ve egzersizler demek.
Evet.
Hekim orada gerekli görmüşse ilaç veriyor. Atel verebiliyor. El bileği ateli. Bunları hallettikten sonra biz egzersizlerini yapıyoruz. Manuel terapilerini yapıyoruz. Bu bölgede dediğim gibi bir bant var.
Hı hı.
Bir ligament var. Sinir bu bandın kalınlaşması ve diğer yapıların sıkışması sonucu sıkışıyor. Bu sıkışmayı rahatlatacak şeyler yapıyoruz biz burada. Bu kalınlaşmayı azaltacak, dolaşımı artıracak, sinir üzerindeki baskıyı azaltacak çalışmalar yapıyoruz fizyoterapide. Bunu manuel terapiyle de yapıyoruz, egzersizlerle de yapıyoruz, elektroterapi cihazlarını da kullanıyoruz. Buradaki baskıyı azaltıyoruz. Kişinin güç kaybı varsa bu güç kaybını ortadan kaldırıcı, güçlendirici egzersizler yapmamız lazım. Uyuşmaya ne sebebiyet veriyorsa o uyuşmanın nedenini ortadan kaldıracak egzersizler, manuel terapiler, çalışmalar yapmamız lazım. Kişinin elinde, kolunda, bileğinde gergin, sert yapılar varsa bu yapıları da gevşetici, rahatlatıcı, esnetici çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bu ağrı sadece el bileğinde izole, yani sadece burayla sınırlı kalmayabilir. Bu sinir boyundan gelen bir sinir.
Hı hı.
Omuzdan geçer, koldan geçer, bileğe gelir, buradan parmaklara duyusunu verir. Ağrı sadece bilekte sınırlı kalmayabilir, kolda, bu kısımda, omuzda, hatta boyun ağrıları yapacak kadar da ilerleyebilir. Bunlar yapmışsa sadece el bileğini tedavi etmek yetmez. Çünkü bu sinir farklı noktalarda da sıkışmış olabilir.
Hı hı.
Evet, karpal bölge dediğimiz bölgede sıkışmıştır.
Komple omuza doğru çıkabilir bu ağrı.
Çıkabilir, boyuna kadar da çıkabilir. Boyun ağrıları varsa, kol ağrıları varsa, dirsek ağrıları varsa bu bölgelerle de bütüncül bir şekilde ilgilenmek, yaklaşmak gerekiyor.
Hı hı. Hocam siz hasta geldiğinde birebir egzersizleri orada yapıyorsunuz, klinikte yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Aynı zamanda profesyonel şekilde egzersiz yapmayı da birebir hastaya öğretmiş oluyorsunuz. Doğru değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani bunun devamında evde de çalışması gerekiyor.
İlerlememesi için profesyonel.
Kesinlikle öyle. Hastalığın nedenlerini saydık. Şu kısmı eksik kaldı. Diyabetli olan kişilerde bu rahatsızlık daha fazla çıkar. Yani şeker hastalığı varsa, tiroid sorunu varsa, hipotiroidi, tiroid hormonları yetersizse bu rahatsızlık daha kolay bir şekilde ortaya çıkar.
Şeker hastalığı.
Kilolu ise bu rahatsızlık daha kolay bir şekilde ortaya çıkar. Romatizmal hastalığı varsa bu hastalık daha kolay bir şekilde ortaya çıkar. Karaciğer safra kesesi sorunları varsa çeşitli fasyal ve sinirler bağlantısıyla bu rahatsızlık daha kolay bir şekilde ortaya çıkar. O yüzden tedavi aslında bütüncül, multidisipliner, hekim, fizyoterapist, beslenme bozukluğu varsa, vitamin mineral eksikliği varsa bunların da ortadan kaldırılması gerekiyor. Tiroid sorunu varsa, ilaç kullanması gerekiyorsa, hormon replasmanı yapılması gerekiyorsa onların yapılması gerekiyor. Romatizmal atak halindeyse, tedavi alması gerekiyorsa onları yapılması gerekiyor. Diyabeti şiddetliyse, çok kötü besleniyorsa, işte hasta çok unlu yiyorsa, çok şekerli yiyorsa bunların ortadan kaldırılması lazım.
Evet.
Vitamin mineral eksikliği saptanmışsa kanında bunların da takviye edilmesi gerekiyor. Hasta ancak o şekilde rahatlayabilir. Yani buradaki sıkışmanın nedeni kesinlikle bütüncül bir şekilde tespit edilmiş olması lazım.
Bütüne bakmak gerekiyor.
Kiloysa kilo verilecek. Diyabet atağı varsa, diyabet varsa onun tedavisi yapılacak. Romatizmal sıkıntılar varsa onların tedavileri yapacak. Vitamin mineral eksikliği varsa onların tedavileri yapacak. Kas problemleri varsa, eklem sorunları varsa, güç sorunları varsa, dokuda gerginlik, sertleşme, kalınlaşma sorunları varsa bunların ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunlar zaten ortadan kaldırıldığı zaman çoğu zaman hasta iyileşiyor.
Şimdi hep konuştuk, çok yaygın belirtileri var.
Evet.
Ben hani şunu da söyleyeyim. Çoğu zaman bu hastaların cerrahiden önce çok büyük bir kısmı aslında bu tip konservatif yaklaşımlardan ki ana olarak fizik tedaviden, rehabilitasyondan fayda gördüklerini biliyoruz. Zaten ben de gönderiyorum devamlı. Peki son olarak şunu söylemek lazım. Nasıl korunabilir? Yani hani şu anda belki televizyonda izleyen izleyiciler arasında acaba da bende de var mı veya bende de olur mu diyenler için bir öneriniz var mı?
Kesinlikle var. Klavye kullanıyorsak masanın dışında çok elimizi tutmayalım. Biraz daha kollarımızı masanın üstüne koyalım ve eğer semptomlar başlamışsa veya bir rahatsızlık hissediyorsanız bileğe bir destek konulabilir masanın üzerinde. Bir de temizlik hastalığı çok büyük problem. Lütfen çok fazla ellerini sürekli evde temizlikle, ütüyle, sıkma işlemlerini çok fazla işgal etmesinler. Ya da istirahat ede ede, zamana yaya yaya yapsınlar. Bütün her şeyi bir günde bitireceğim, iki günde bitireceğim. Sürekli bileklerini çalışıyor halde, zorlanıyor halde yapmasınlar. Meslek hastalığı da olabiliyor dedik. Marangoz, terzi, kasap. Bunların da ara ara bazı egzersizler yapması hastalığın ortaya çıkmasını engelleyebilir. Metabolik hastalıklardan bahsettik. Dedik ya tiroid, romatizmal hastalıklar, diyabette, karaciğer sorunlarını daha kolay ortaya çıkıyor. Bu rahatsızlıkları varsa muhakkak bunları tedavi ettirsinler.
Her şeye rağmen, bütün bunlara dikkat etmelerine rağmen bu rahatsızlık yine ortaya çıkabilir. Önemli olan durdurmak, ilerlemesini engellemek ve bir an önce geriletmek. Dediğim gibi engelleyici bazı egzersizler var. Diyelim ki teşhis almadı, parmaklarında ufak tefek sıkıntılar var. Hastalık ilerlemeden, teşhis konulmadan yapacağı egzersizler evde veya iş yerinde çalışmalarını kontrollü bir şekilde istirahat ede ede ellerini kullanması çok önemli. Günde 8-9 saat klavye kullanıyorsa bunu aralıklı yapması lazım. Yani 7-8 saat aralıksız bir şekilde klavye kullanıyorsa, mouse kullanıyorsa bu sıklığı, ihtimali arttırıyor. Veya günde 7-8 saat ütü meslek icabı yapıyorsa, tesisatçıysa sürekli elini dinlendirmeden çalıştırıyorsa, marangozsa el bileğini sürekli dinlendirmeden çalışıyorsa bunun ara ara istirahat ede ede yapması lazım işlerini. Yani 45 dakika çalıştı, bir saat çalıştı, biraz dinlenmesi lazım. Ufak tefek bazı egzersizler öğretiyoruz kişilere. Onları çok rahat yapabilirler. Hastalıktan genellikle korunurlar.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok güzel bir sohbet oldu.
Ağzınıza sağlık.
Bugün 8'de Sağlık'ta konuğumuz fizyoterapist Vedat Ülker'di. Beraber karpal tünel sendromunu, belirtilerini, tedavisini özellikle fizyoterapinin yerine konuştuk. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.